için. <clears throat> Tabii bizim inancımızda mefta yerinde rahatsız edilmemesi lazım gibi inançlar vardır.
Muhakkak.
Ancak <clears throat> bu kararı veren savcılık, yani adalet sistemi. Bizim aile olarak buna hayır deme şansımız da yok. Çünkü artık ona Cumhurbaşkanı diye bakacaksınız. Turgut Özal benim babam değil. O zaman biz de dedik ki, ben dedim şahsen, bunun açılmasında eğer en azından bazı soru işaretleri giderebilecekse açılsın. Fakat o zaman benim en çok üzerine durduğum konu şuydu. 5 sene sonra kemik saçtan başka bir şey kalmayan bir kemikten ne bulunabilir 19 sene sonra? Ben bunu çok tartıştım adli tıp uzmanları. Yani bulunamaz gibi geliyordu bana. Ve bulunması zor.
Evet, en başta zaten uzmanların tartıştığı husus buydu.
Tabii. Niçin açıyoruz? Açmaya değer mi? Gibi bir tartışma. Tabii açıldıktan sonra resim komple değişti.
O kısmını biraz daha bize anlatır mısınız? Gerçekten anlaşılmadı bu yanı. Çünkü vücudunun büyük oranda korunmuş diyeceğim. Yani abartılı mı söylüyorum bilmiyorum.
Evet, duruyor. Evet.
Nasıl böyle bir tabloyla karşılaşıldı?
Valla
Muhakkak siz de araştırdınız ya da size de bir açıklama yapılmıştır.
ben araştırdım. Ben araştırdım. Uzmanlara sordum. Yani mesela beynin duruyor olması, ki beyin birkaç saat içinde yok olan bir şey organ, çünkü sudan oluşuyor. Ondan sonra iliklerin, kemik iliklerinden, iç organları, karaciğer, böbrek durmuş olması çok ciddi şaşırtıcı bir şey. Bunu ben <clears throat> açıklama, çalışma haddim de değil. Çünkü uzmanı değilim bu konunun. Ama çok araştırdım, çok soruşturdum. Bunu bir sürü tıp uzmanları çeşitli bir teknik bir şey anlatmaya, sabunlaşma, o şu falan filan ama bazı mesela beyni hiç açıklayamıyorlar. O başka bir şey.
Ne olurmuş? Beyin hemen mi
Beyin 6 saat sonra yumuşamaya başlar ama %70 su olduğu için akarmış su gibi.
yok olurmuş?
Yok olur gidermiş yani, çünkü 20 sene durmaz yerinde. Yani bu tip, ha tabii bu tabii adli tıpın çok işine yaradı. Çünkü sadece saç ve kemik beklerken bütün vücudu bulduğun zaman her şeyden senin bir parça alıp inceleme şansın var. Onun için onların işini kolaylaştırdı, çok kolaylaştırdı. Ve onun için diyorum mesela 19 sene önceki teknoloji bugün çok daha ileride. 19 sene önce o maddeyi bulmaya çalışmak belki daha zor olur, bulunamayabilirdi. Belki 19 sene beklemesi fakat vücudun çürümemesi kaydıyla belki daha da hayırlı oldu bu şekilde.
Neden çürümemiş vücut?
O da,
Nasıl çürümemiş?
onu ben bilemiyorum işte, onu ben açıklayamıyorum. Ben açıklama şansım yok onu.
Evet, soru işaretleri.
Çok büyük.